Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Bursa'nın Mustafa Kemal Paşa ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan 3.8 açıklanırken depremin yerin 6 kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi. Yapılan açıklamalarda Mustafa Kemal Paşa ilçesi Ömeraltı'ya 5 kilometre, Şehriman'a 5,5 kilometre, Osmaniye'ye 6 kilometre, Eski Kızılelma'ya 6,5 kilometre, Kocakoru'ya 7,5 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği ifade edildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan Bursa'ya, Mustafa Kemal Paşa'ya, hisseden bütün ilçe ve köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına dikkat etmeye özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.